Karışık yok, karışık yok. Bir buçuk on.
Al üç milyon liraya üç.
Yedi lira yok, yedi. Beş lira, beş. Dört, yedi, bir buçuk on.
üç kilo, birer buçuk kilo.
Gel ya. Bir buçuk lira yaptım ya.
Al üç milyon liraya üç.
Buyur abla, buyur abla. Karadeniz geldi. Bir buçuk on lira. Karışık yok, ufak yok.
Yenge, abla, teyze fazla veriyor.
Bir buçuk on, bir buçuk on abi.
Ben sana üç, üç milyon diyorum ya, üç milyon lira.
Ben daha yeni.
üç milyon.
Karadeniz, kara kara.
dört yazdıramadım, üç milyon lira.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Balıklarda bolluk var.
Var.
Fiyatlar da uygun.
Fiyatlar da çok uygun da iş yok.
İş yok.
Bayram abi, bayram.
Bayram bitti, iş yok.
Bayramdan dolayı biraz düşük diyorsunuz.
Evet.
Peki, hayırlı işler.
Buyurun, buyurun. Altı yedi, bir buçuk on lira.
Başka ne var? İki tane yok, hiçbir yok şu an.
Buyurun abi, buyurun.
Hamsi, istavrit.
Yok orada. Hepsi yedi.
yirmi beş lira. Bunlar daha yaptılar deniz.
Alo, kaç kuruş bu?
Sarı kanat çok güzel.
Yarın daha olacak.
Var var.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olsunlar.
Satışlarımız nasıl?
Durgun.
Durgun. Ya durgun da olsa ama vatandaşa hizmet için temizliğini yapıyorsunuz, parçalıyorsunuz.
Parçalıyor. Direkt tavaya.
Hemen direkt tavaya.
İki yaşın çocuğu.
Evet.
Günlük. Yoğurdundan ye.
Yoğurtlayın.
Garantili.
Yoğurdundan, evet.
Bize yirmi dört saat balık var. Her gün açığız.
Günlük balık geliyor diyorsunuz.
Evet, günlük hepsi geliyor.
Yani
Perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Her gün açığız. Günlük balığımız geliyor.
Vatandaşımız günlük gelsin, taze taze alsın.
Evet. Yeni salı çarşambaya gelmek gerek yok.
Yani şimdi o zaman e, şöyle bir tabu vardı.
Pazar gelsin,
Salı geliyor, çarşamba bitiyor deniyordu ama artık her gün standart.
Her gün var bizde. Pazar, pazartesi, cuma, cumartesi.
Günlük standart taze balıklarımız var. Peki hayırlı işler.
Karadeniz hamsi. Gel ya. Bir buçuk lira yaptım ya.
Al üç milyon liraya üç.